Herkesin bildiği gibi vücudumuzda atar damarlarımız var, bir de toplar damarlarımız var. Daha az bilinen ise lenf damarlarımız. Bu lenf damarları ile ilgili çeşitli hastalıklar olabiliyor veya patolojik görüntüler ortaya çıkabiliyor. Ne zaman bu lenf damarlarıyla ilgili sorunlar yaşıyoruz? En çok meme cerrahisi geçirmiş hastaların özellikle koltuk altı bölgesinde yapılan uygulamalardan sonra bazen kolda görülen lenfödem görüntüsü olabiliyor. Bazı yine lenflerle ilgili geçilen cerrahilerden sonra, bazen hiçbir nedeni olmadan idiopatik dediğimiz lenf damar bozuklukları, bazen de liposuction operasyonlarından sonra lenf bozukluklarına bağlı şişmeler ve ödem görülebiliyor. Biz buna lenfödem diyoruz. Lenfödem tedavisi kişiyle birebir yapılan, özel eğitimli uygulayıcılar gerektiren bir tedavidir. Ve özel bir manuel masajı gereken hastaya da uygulanan bandajlama yöntemi vardır. Tedavileri de yüz güldürücüdür.